Değerli Denizin Sesi TV izleyicileri, bugün 11 Şubat 2026. Bugün Kocaeli Derince Emekler Demokratik Mücadele Derneği Başkanı Sayın Behçet Köşe ile ilgili hazırlanmış olduğu kongreyle dair bir söyleşi yapacağız. İyi izlemeniz dileğiyle. Hocam günaydın.
Günaydın olsun.
Hocam şimdi derneğin kurucular kurulundan ilk kongre kararını aldınız. Yanılmıyorsam 24.02'de dernek merkezinde bir olağan kongre yapacaksınız. Çoğunluk sağlanamazsa 28.02.2026'da Belediye Kültür Merkezi'nde yapacaksınız.
Evet.
Hedefiniz nedir hocam? Neyi hedefliyorsunuz? Kaç üyeyle katılacaksınız? Buyurun.
Şimdi üye sayımız bizim 100'ün üzerinde. 10. ayda derneğimizi kurmuştuk. Daha önce bir sendikada bulunuyorduk. Koşullar bizi dernekleşmeye sürdü. Ve az önce açıkladığınız gibi ayın 24'ünde salonumuzda, daha sonra da CHP'li belediye başkan yardımcılarıma teşekkür ediyorum. Kültür merkezini bize tahsis ettiler. Büyük olasılıkla 28'inde saat 13 ile 15 arasında kongremizi orada yapacağız. İlgi çok fazla. Yani gönüllü olan tüm arkadaşlara yer vermek istiyoruz. Hiç kimsenin yeri de sabit değildir. İsteyen arkadaşımız istediği gibi 7 kişilik yönetimimizde başkanlıktan üyeliğe kadar olan her yerde görev yapabilir. Karşı olduğumuz olaylardan bir tanesi koltuğa bağımlı olmamak. Yani bağımlı olan insanlar nedeniyle bugün 26 tane büyük sendika ya da dernek emekliler adına var. Bunların bir araya gelmesi de baştaki insanlar nedeniyle olmadığını düşünüyorum. Önerim tabanda birliğe gitmek, eylem birliklerinde biz belirli bir noktaya kadar geleceğimizi istiyoruz. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu açıklamak istiyorum. En çok bana ve arkadaşlarıma gelen soru neden sendika, neden dernek? Şimdi burada net olarak altını çizerek şunu söylemek istiyorum. Emekten yana, emekçiden yana, emekliden yana olan, fiili olan tüm mücadeleleri destekliyoruz. Bakın İzmit'te yapılıp da katılmadığımız herhangi bir haklı eylem, demokratik platform içerisinde kalan her eyleme katıldık, katılacağız. Bu anlamda sendikaların yasal ya da yasal olmadığı anlamında bir şey söylemeye gerek yok. Çok merak eden insanlar dernekler masasına gider. Anayasamızın 70, 90, Birinci maddeleri ve 59. maddelerine bakılır. Yani ben dilekçe verdiğim zaman bana bir tarih sayı numara veriliyor. Bu tarih sayı numarada da yani valilik idare mahkemesine olay getirme süreci içerisinde faaliyet gösteriyor. Ben şunu söylüyorum arkadaşlar, ben TÖS TÖBDER'den gelen bir insanım, arkadaşınızım. Hiçbir zaman için hiçbir devlet emekliye, emekçiye mücadele etmeksizin sendika hakkı vermez. Sendika hakkı uluslararası destekler ki var. Bugün Türkiye'yi destekleyen uygar ülkeler var. Emeklinin hakkını arayın deyip bize sırt çıkan, yanımızda olan insanlar var. Ama yani burada şu olayı gündeme getirmekte yarar var. Dernekle sendika arasındaki en büyük fark birisi dilekçeyle yapılarak alınmıştır ve anayasada bunun eylem yapma olayı yoktur ama yine diyorum destekliyoruz. Demokratik platformda olan hem her fiili olayın biz yanında olacağız diyorum. Şimdi arkadaşlar şuna geçmek istiyorum. Bu birlikteliği sağlayabilmenin yolu İzmit özelinde Türkiye'ye örnek olabilecek bir şekilde çok büyük bir emekli yürüyüşü yapıldı. Bunun daha önce örneklerini gördük. Yine Cumhuriyet Halk Parti'nin Ankara'da yaptığı mitingde yer yerinden oynadı. Yani emekli ben varım, ben varsam sandıkta söz sahibi olacaksınız dedi. İzmit'te de bunun daha bana göre görkemlisi yapıldı. Bütün dernek ve sendikalar hiçbir ayrım yapmadan haklarını isteyerek ana caddede buluştu. Ve ses getirdi. Şimdi şu var. Yani Türkiye'de bakın elbette ki devletin üst kademelerinin yaptığı işe ben karışamam. Ama bir insan olarak sorguluyorum kendimi. Yani bir vatandaş bir günde Reis Cumhurumuz tarafından alınıyor. Cumhuriyet Halk Parti'yi ve muhalefet kanadını dizayn eden bir vatandaş Adalet Bakanı oldu. Yani Türkiye'de bugün ikinci adam. Şimdi bakıyorum ki bu birinci, ikinci adam ya da daha çok ben Maliye Bakanı'nın üzerinde duruyorum. Yani aç kalın, biat edin, biz ne dersek odur diyor. Arkadaşlar yani biz yaşam sürecinde 30 yıl, 35 yıl devletimize vergimizi verdik. Kesintilere itiraz etmedik. Çalışmamızı yaptık, askerliğimizi yaptık, vergimizi verdik vesaire. Şimdi yani bu ölme sürecindeki ölme süreci diyeceğim ona. Torunlarımızın olduğu bir güzel dönemde torunlarımıza para vermekle, verememekle baş başa bırakıldık. Et alamıyoruz. Kasabın önünden geçemiyoruz. Eşimizle bir lokantaya gitme şansımız yok. Kim varsa bunu Dürüstçe söylesin. Kim gidebiliyor? Yani şu olabilir elbette. Anneden babadan kalan bir mal vardır, adamın evi vardır. Eşi kendisi çalışıyordur. Bunda belki yani idare edecek para vardır ama ya da köyde yaşıyordur.
Ya da köyde yaşıyordur.
Ancak çocuğunu üniversiteye veremez. Üniversiteyi bitiren insan iş bulamaz, bulamıyor. Ben örnek veririm, isim veririm. ODTÜ'yü bitiren insanlar bir zamanlar diyorduk ki Türkiye'de bulamayacağı iş yoktur diyorduk. Ya ODTÜ'yü bitirenler şu anda garsonluk yapıyor.
Hocam, hocam derneğin üyelerden beklentileri nedir?
Evet, buyurun.
Onlar genel politika. Bir de biz kendi içimizdeki bireysel anlamdaki mücadele taktiklerimizi yapalım. Demokratik Emekler Mücadele Derneği'nin şu anda kurucu başkanısınız. Üyelerden beklentiniz nedir? Yönetime girecek arkadaşlardan beklentiniz nedir? Daha demokratik bir şekilde nasıl bir paylaşım planlıyorsunuz?
Şimdi yönetimden benim beklediğim, yönetime gelecek olan arkadaşlardan beklediğim şey demokratik anlamda yapılan tüm eylemliklerin içerisinde olması. Bu bana göre belirleyici. İki, kültürel anlamda arkadaşlarımıza yani biz emekliyiz, neden hakkımız yeniliyor, ne yapmamız, mücadele şeklimiz ne olmalı, mücadele yapmasak ne olacağını anlatmak, onun seminerlerini yapmak. Bu seminerler için dışarıdan hocalarımızı getirmek ki görüyoruz yakın zamanda sayın basınla beraberdik, birlikteydik. Nazım Hikmet Anma Gecesi oldu. Ya Nazım Hikmet Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük milli şairidir. En büyük vatan sevgisi olan insandır. Yeni yeni anlıyorlar. Onu anlamayanlar insanlar kürsüde onun adını anıyorlar. Bu istiyorum. İki, ben bugüne kadar başkanlık yaptığım dönem içerisinde hiçbir arkadaşıma, arkadaş aidat verin de burası ayakta dursun demedim. Bize bir devlet desteği de yok. Ya da biz belediyeye gidip de işçi bulma kurumu gibi, müdürü gibi, Sayın Başkanım bizim iki tane arkadaşımızı al burada işe koy demedik. Bize şunu ver bunu ver demedik. Ne bekliyoruz? Şunu bekleriz. Yani belediyemiz bize, emeklilere bir hobi anlamında çalışacağımız bir yer tahsis edebilmeli. Yani bu birçok yerde var. Örnek vereyim. Bursa Nilüfer'e gittim.
Evet.
Yani şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Belediyenin de kimde olduğunu samimi olarak söylüyorum bilmiyorum. 5 katlı bir bina ve orada o kadar...
CHP'de. CHP'de.
Evet, CHP'de mi?
Evet.
Doğrudur. İnsanlar, kadınlarımız tohum alışverişi yapıyor. Atadan kalan tohum alışverişi yapıyor. Dışarıdan Gödoğlu tohumları kullanmamanın mücadelesini veriyorlar. Bunu yapan kim? Belediye başkanı. Yani o belediye başkanı arzu ederim ki hayatının sonuna kadar orada kalsın. Eğer Bütün işleri öyle yapıyorsa. İşte o emeklilerin gittiği yerler, kafesi, çay aynı diğer CHP'li belediyelerin ya da muhalefet belediyelerin yaptığı gibi alabildiğine ucuz, konferans salonu bedava, öğrencilerin spor yaptığı alanlar, arabaları park edecek yerler, neyse. Ben şu anda herhangi bir partinin övgüsünü yapacak durumda değilim. Ben bir parti dışı bir kişiyim. Elbette ki kalbimde, göğsümde yatan şeyler var. Bugüne kadar dediğim gibi arkadaşlar hiçbir arkadaşıma aidat ver demedim. Şunu bekledim. Yani arkadaş buraya geldiği zaman şu sorumluluğu duymalı. Ben üyeyim, aidat verelim. Yani partilerden de arkadaşlar var. Soruyorum. Üyeleriniz mümkün değil arkadaşlar. Vermiyor. Şimdi partilerin devlet desteği var. Derneklerde, sendikalarda böyle bir olay var mı? Yok. Ben de gelen bir arkadaşımın çok cüzi de olsa zaten şu anda kongre yapıldığında toparlayayım.
Hocam toparlayalım. Sana zahmet.
Biz bize bir şey verileceğini zannetmiyoruz. Biz eğer sokakta demokratik biçimde mücadele verirsek, sokağa çıkarsak hakkımızın verileceğine inanan insanlardanım. Saygılar sunuyorum. Şu ana kadar da hiçbir isteğimiz yerine getirildiğini görmedim. Mücadeleye devam edeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. İnşallah umarım yerinde demokratik bir genel kurul olur. İlkinde çoğunluk sağlanır. Başarılı bir şekilde Demokratik Emekler Derneği Derince Şubesi hayatına devam eder. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol kardeşim.